Evrende meydana gelmiş her olaya neden diye sorabilen, cevapsız hiçbir soru olmadığına inanan bir bilim insanı. İki dünya savaşına ve bir cumhuriyetin kuruluşuna tanık olmuş bir matematikçi. Ordinaryüs Doktor Cahit Arf, 11 Ekim 1910 tarihinde Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlarda kalan son topraklarından Selanik'te meyve ağaçlarının göklere yükseldiği sıcak bir Türk mahallesinde dünyaya geldi. Zübeyde Hanım'la aynı mahallede yaşayan Arf ailesinin hayatı, Balkan Savaşları'nın patlak verip evlerinin bahçesine düşen havan mermisiyle süratle değişti ve aile İstanbul'a taşındı. Babası Üsküdar'daki PTT'nin müdürü olan Cahit, koltuğunun altına sıkıştırdığı kitabıyla ana sınıfına başladı. Öğretmeninden sık sık denize bakıp daldığından azar yiyen çocuk, okumayı herkesten 3 ay önce söktü. Babasının memuriyeti sebebiyle çok gezdi, çok gördü. O yüzden de dersleriyle ilgilenmek yerine okul sıralarında Türk askerlerinin ve köylülerinin kara kalem çalışmasını çiziyordu. İzmir Lisesi'nin son sınıfında okulun genç matematik muallimi onu resimli matematik dediği geometriyle tanıştırdı. O günden sonra da hipotenüsü, Pisagor ve Menelaus teoremini asla unutmadı. 1928'de Maarif Vekaletliği'nin açtığı sınavda burs kazanarak Fransa'ya gitti. Paris'teki École Normale Supérieure'u 2 yılda bitirdi. Paris'teki yıllarında fotoğrafçılığa da merak salarak İstanbul'a pek çok siyah beyaz fotoğrafla döndü. İstanbul Üniversitesi'nin kapısından girip gençlere dersler vermeye başladı. Ancak bu sırada Alman bir Musevi arkadaşının ısrarına dayanamayarak hayatında ilk kez uçağa binip Almanya'ya taşındı. Almanya'daki Göttingen Üniversitesi'nde çalışan Cahit Arf, burada doktorasını tamamlarken Musevi yakın arkadaşı yüzünden başı sık sık Nazi subaylarının kimlik kontrolleriyle derde giriyordu. Ancak dünyaca ünlü ilk teorisini de burada ortaya çıkarttı. Arf halkaları teoremiyle o güne kadar sadece yatay ve dikey eksende kullanılmış geometri formüllerinin çok boyutlu şekillerde de kullanılabileceğini kanıtladı.
1945'te Belçika hükümeti onu ve Profesör Doktor Mustafa İnan'ı Brüksel'deki bir köprünün yıkılma sebebini bulmak için çağırdı. İki bilim insanının verdiği rapor mahkemede kabul edilince bilirkişi kavramı hukuka iyice yerleşti. Yurt dışında birçok üniversitede ders veren Cahit Hoca, 1963 yılında Türkiye'nin en değerli bilim adamları insanlarıyla birlikte TÜBİTAK'ı kurarak 4 yıl boyunca Bilim Kurulu Başkanlığı yaptı ve yurt dışındaki hocaları ülkemize kazandırdı. Cahit Arf'ın ODTÜ'deki hocalık günleri pek çok unutulmaz olayla geçti. 12 Mart 1971 askeri muhtırası sırasında sınıfta çok az öğrenci olmasına rağmen matematiği anlatmaya devam etti. 1980'de profesörlük unvanıyla emekli olan Cahit Arf, İstanbul'un Üsküdar semtinde küçük bir apartman dairesi kiralayarak günlerini eşi Halide Hanım'la birlikte torunlarının matematik ödevlerini yaparak geçirdi. Cahit Arf yaşı iyice ilerlediğinden kalp yetmezliği çekiyordu. 26 Aralık 1997 tarihinde göğsündeki ağrı şikayetiyle yattığı Cerrahpaşa Hastanesi'nde eşinin elinden tutarak son nefesini verdi. Ülkemizin yetiştirdiği
Ülke.
en önemli bilim insanlarından olan Cahit Arf'ın vefatı haber bültenlerinde ancak bir gün sonra kendisine 20 saniye yer bulabildi.